Bir zamanlar Geppetto Usta'nın tahtadan oyduğu ve sihirle canlanan Pinokyo artık gerçek bir çocuk olmuştu. Ancak Pinokyo hala meraklı bir ruha sahipti ve her gün yeni maceralar peşinde koşardı. Bir gece köyün yakınındaki ormanda dolaşırken gökyüzünde pırıl pırıl bir ay ışığı gördü. Ancak bu ay ışığı diğerlerinden farklıydı. Bir patikayı aydınlatıyor ve adeta Pinokyo'yu çağırıyordu. Pinokyo cesurca patikayı takip etti. Ay ışığı onu devasa, parıldayan bir ağacın yanına götürdü. Ağacın dalları yıldızlar gibi ışıldıyor ve yapraklarının arasında küçük bir kapı saklıyordu. Kapının üstünde şu yazıyordu: Doğru bir kalple gelen büyük sırra ulaşır. Pinokyo heyecanla kapıyı açtı ve kendini büyülü bir dünyada buldu. Burada her şey canlıydı. Çiçekler şarkı söylüyor, kelebekler dans ediyor ve ağaçlar fısıldıyordu. Birden parlak bir ışık huzmesi içinde Ay Perisi belirdi. Peri, "Hoş geldin Pinokyo," dedi. "Buraya yalnızca doğru kalpliler gelebilir. Senin cesaretin ve iyi niyetin bu dünyayı bulmanı sağladı. Ama buraya sadece macera için gelmedin. Sana özel bir görevim var." Pinokyo merakla sordu. "Ne görevim var Ay Perisi?" Ay Perisi Pinokyo'yu sihirli bir aynanın yanına götürdü. Bu ayna kişinin en derin sırlarını ve gerçek karakterini gösteriyordu. Peri, "Bu aynayı Geppetto Usta'ya götürmelisin," dedi. Aynanın sihri insanların doğru ve dürüst olmalarına yardım eder. Ancak ayna yolculuk sırasında karanlık güçler tarafından çalınmak istenebilir. Dikkatli olmalısın. Pinokyo aynayı dikkatlice taşıyarak yola koyuldu. Ancak yolculuğu hiç kolay olmadı. Karanlık bir ormanda hırsız tilki ve yancısı kedi karşısına çıktı. Tilki, "Bize aynayı ver, onu altına çevirebiliriz," dedi. Pinokyo cesurca, "Bu ayna sihirli ve yalnızca doğruluk için kullanılmalı. Size vermeyeceğim," diye karşılık verdi. Tilki ve kedi aynayı almak için planlar yapmaya çalıştı. Ancak Pinokyo'nun zekası sayesinde başarısız oldular.
Pinokyo sonunda aynayı Geppetto Usta'ya ulaştırmayı başardı. Geppetto aynaya baktığında geçmişteki hatalarını ve doğru kararlarını gördü. Gözleri doldu ve Pinokyo'ya sarılarak "Sen benim en büyük mutluluğumsun Pinokyo. Doğruluk ve cesaretle kalbimizi her zaman aydınlatıyorsun," dedi. Ayna köydeki tüm insanlara yardım etti. Herkes daha dürüst, daha nazik ve daha sevgi dolu bir şekilde yaşamaya başladı. Pinokyo bu maceradan aldığı dersle artık her zaman doğruluğu savunması gerektiğini anladı. AyIşığı bir kez daha onun yüzüne parladı ve ona fısıldadı. Doğru bir kalple yürüdüğünde her zaman ışığı bulursun. Böylece Pinokyo, ay ışığındaki sırla hem kendini hem de köyünü değiştirmiş oldu.